Psst, I see dead people.
U U U Hulusi, yeah yeah, oh. Hulusi ve yoldaşları, YouTube'un kralları, gerçek içerikleriyle sallıyor şortları. Kıskanır Enes Batur, görünce takip sayısını, gerçek odur. Hulusi'nin dostları, sakın korkma Orkun Işıtmak. Bizim amacımız seni ışıtmak. on bir milyon aboneyi kolay yapmak. Sen sıkıyorsa komik video at. Sıfır içerik, sıfır yetenek. Çalıntı videolarla taklaya gelmek. Ozan ve Badem seni yola getirmek için geliyorlar, korkma Orkun'un. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimdeki holiganları. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimizdeki holiganları. Berat Ali, Mete Kayagil, Can Demir, boş adamlarsınız, ağlamayın gidin. YouTube'u bırakın, videoları silin. Benden size birkaç tavsiyedir. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimdeki holiganları. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimizdeki botları. Mete Kayagil, Can Demir, boş adamlarsınız, ağlamayın gidin. YouTube'u bırakın, videoları silin. Benden size birkaç tavsiyedir. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimdeki holiganları. Hulusi ve yoldaşları, komik videoları sallayacak adamları, peşimizdeki botları.